Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısı suçlu zemindir demedi, zemindeki bir şeyden dolayı çöktü dedi. Suçlu metro değildir de demedi, metrodur da demedi. Neden konusunda kesin bir yargıya varmak mümkün değil. Bu ifade gerçekten doğru. Ben de aynısını söylüyorum. Suçlu metrodur demek de metro suçlu değildir demek de mümkün değil. Henüz bunun için çok erken ve bu araştırma devam ediyor. Suçlu kimse onunla ilgili gereken yapılacak. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin metro inşaatını denetleme yetkisi yoktur. Çünkü AYGM tarafından yapılan bir inşaatı denetleme yetkisi AYGM'dir. Bu konuda lütfen ilave spekülasyon yapmayalım. AFAD zemindeki incelemeleri 6 farklı üniversiteden ve TÜBİTAK'tan gelen uzmanlarla birlikte yürüttü. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın uzmanlarınca metro güzergahı boyunda yaklaşık 300 metre yarı çapında 1000'in üzerinde binanın incelemesi gerçekleştirildi. Yıkılan binanın yanındaki bina hariç boşaltılan 21 bina dahil olmak üzere incelenen hiçbir binada hasar tespit edilmedi. Tahliye edilen 21 tane binanın hasarsız olmasıyla yetinmeyelim, riskli yapı analizi yaptıralım dedik. Riskli yapı analizi şu anda devam ediyor. Türkiye'de deprem açısından şehirdeki binalar riskli midir değil midir diye tarama yapmaya cesaret etmiş bir başka belediye başkanı yok. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak tarama yaptırdık. Metro sorumludur ifadesini sorumsuzca defalarca kullandınız. Daha ilk günde oradaki yıkımın metrodan kaynaklandığının tespitini yaptınız. Henüz binanın niye yıkıldığını söyleyebilen yok. Ben hiçbir hocadan da bu bina metrodan yıkılmıştır ifadesini duymadım. Size şimdi başka bir şey göstereceğim. Hiçbir araştırma yapmadan, hiçbir inceleme yapmadan oradaki binanın yıkılmasının sebebi metrodur diye açıklama yapan siz, ki bu henüz belli değil. Az önce İlker Bey de bu ifadeyi kullandı. 10-11-2025 tarihli İzmit Belediyesi'nden Büyükşehir'e gelen yazı. Sadece bize değil, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ve AFAD, Cem Güler, Belediye Başkanı adına Belediye Başkan Yardımcısı. Bir daha söylüyorum. Yıkılan binanın sebebinin metro inşaatı olduğu hiçbir araştırma yapılmadan söylenmişti. Bakın buradaki yazı: İzmit Sanayi Mahallesi, Ayşenur Sokak, No 13 adresinde yapıda kayma olduğu şikayeti üzerine ekiplerimiz tarafından yerinde yapılan gözlemsel inceleme ve kontrol neticesinde herhangi bir olumsuzluk gözlenmemiştir. Yine aynı adres ve yakın çevresindeki Kozalı, Lalezar ve Ayşegül Sokağın bazı bölümlerinde zeminde hareketlilik, asfalt kalkması, parkelerde yukarı yönlü hareketlilik olduğu gözlemlenmiş. Ancak elimizdeki imkanlarla nedeni anlaşılamamıştır. Kaldırımlar oynamış, asfalt kalkmış, parkelerde yukarı yönlü hareketlilik yaşanmış. Tespit kabiliyeti olmayan Bir belediye metronun üzerinde yıkılan binanın tespitini bu kadar kısa sürede nasıl yaptı? Hangi yetkinlikle yaptı? Şuradaki nedeni bile anlayamadığınız yerde metronun orada ne olduğuna dair hemen teşhis koydunuz maşallah. Soru bu. Eğer o bina metro inşaatından dolayı çöktüyse, o binayla ilgili metro müteahhidinin anasından emdiği sütü burnundan getirmeyen namussuzdur, ahlaksızdır.